Herkese yeni bir günden merhabalar. Umarım iyisinizdir. Bizler de çok şükür Allah'a iyiyiz. Ayaktayız, sağlıklıyız, sıhhatliyiz. Ramazanımızı e, icra ediyoruz. <laughs> Orucumuzu tutuyoruz. Çoluk, çocuk, ailece çok şükür Allah'a. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasıl geçiyor Ramazan? Bizler de iyi geçiyor bakalım. Bugün kaçıncı gün oldu? Bu ara günleri saymıyorum artık, bıraktım. on birinci gün mü oldu? on ikinci gün mü? Tam emin değilim. Bu arada bu kamera neden böyle karanlık? Deminden beri ışık ayarlamaya çalışıyorum. E, pencerenin kenarında oturuyorum. Böyle ışık bir vuruyor, bir karanlık oluyor, bir şey oluyor. Anlamadım gitti. <laughs> Şöyle yapsam. Neyse böyle konuşalım ya, ne yapalım? Bu sefer böyle olsun. Olmadı. Taktım kafaya. <laughs> Neyse ya, hadi böyle olsun bu defalık. Böyle pencere kuşu olduk zaten. Bir balkon bir pencere kenarı, başka bir şey yok. Balkona çıktım biraz önce. Balkonda oturdum, otur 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 otur. Sıkıldım. Eve geçtim geri. Yemek yapacağım. Mutfağa hiç giresim yok. Onun öncesinde evi falan süpürdüm. Bayağı her yeri süpürdüm. Mutfakta iki üç tane bulaşık var. Artık diyorum e, bulaşığı yemek yapmak için geçtiğimde önce bulaşığı yıkar, sonra da bulaş, e, yemeği yaparım. Vallahi canımızın sıkıntısı hiç gitmiyor bizim. Nedir bizim bu makineden çektiğimiz bilmiyorum. Çamaşır makinem maalesef tekrar bozuldu. Yani geçen hafta pazartesi günü e, makinamız yapılmıştı. Zaten onun öncesinde bir on gün makina bozuk bekledik, servis bekledik. Araya sokağa çıkma yasağı falan girdi. Servis yoğundu falan. Bir, bir hafta on gün kadar makineye çamaşır atamamıştım biliyorsunuz. Videolarımda dile getiriyordum zaten bunu. Ee, neyse servis geldi, makine yapıldı. Makinenin pompasında bir şey tıkamıştı pompayı ayrıyeten. Normalde motor bozulmuştu. Yeni motor takıldı. Ayrıyeten pompas, pompasında da, suyu boşaltma pompasında da bir şey e, tıkamıştı. Onu çıkardılar. Onu çıkarırken de adam dedi ki e, bunu çıkarırken çok zorlandık dedi. Zorla çıkarttım dedi. Neyse ya makine yapıldı, adamlar gitti. Tabii ben makineyi kullanmaya başladım. Toplasanız sadece üç defa makineye çamaşır attım. üç defa attım. Ee, baktı ilk atmamda makina sıkmıyordu. Yarım sıkıyordu. Niye böyle oldu falan demiştim. Sıkmaya tekrardan yeniden sıkmaya almıştım. İkinci attım. Ee, o zaman sadece tek e, Ali'nin deri montu var. Onu tek atıyorum. Kaldıracağım artık çünkü kış bitti. Tek mont atmıştım. O, onu sıkmış. Sonrasında yine ben normal çamaşır attım. Yine sıkmamış. Canım sıkılmaya başladı. Makine iyi sıkmıyor Ali dedim. Ali servisi aradı. Ee, gelip baktılar. Gelip baktılar. Hata biraz kendilerden kaynaklı. Yani tamam, makinamız çok eskidi. Pompa e, yıllardır kullanılan bir pompa. E, tabii ki biraz yıpranmış şey olmuş olabilir ama e, bizim tahminimiz onlardan kaynaklanan bir hata. Çünkü öncesinde sıkmama gibi bir sorun yoktu. Sonrasında çıktı bu sıkma sorunu. Servis üstüne almıyor, kabul etmiyor hatası olduğunu, kendi hataları olduğunu. E bize diyoruz siz gelmeden önce sıkma problemi yoktu makine çalışırken. E sizden sizin e, pompadaki o maddeyi çıkarırken çok zorlandığınızı, zorla çıkardık falan demiştiniz. Demek ki onu yaparken bir takım bir e, zarar vermiş olabilirsiniz. Olabilir yani, böyle bir şey gayet normal olabilir. Hatalarını kabul etmiyorlar. Bize tekrardan yüz doksan liralık masraf çıkarttılar. Yani geçen hafta iki yüz yirmi beş lira ödemiştik. Bu hafta da yüz doksan lira masraf çıktı. yüz elliye düşürdüler. Eşim kesinlikle kabul etmedi. Bu bizden kaynaklı bir hata da değil. Kendilerinden kaynaklı bir şey dedi. Servisle konuştu. Bayağı konuştu. Bayağı hararetli bir konuşma yaptı. Benimki böyle haksızlığa hiç gelemez. Hak, yani e, haksızlık karşısında çok diretir. Sonra tabii e, servis mecburen hatasını az çok kabul etti. E, yüz liraya, yüz doksandan yüz elli idi. yüz elliden de yüz liraya düştü. Çünkü şey zaten pompa zaten elli altmış lira bir şey. Yani pompa elli liralık bir pompa. İnternetten baktık biz de. Pompanın fiyatı elli lira. E bunlar adamların bizden istediği fiyat ne? yüz doksan lira. Ne bu sömürücülük yani? Nedir yani? Sen de yani nedir bu sömürücülük? Vallahi sinir olduk kaç günden beri, böyle delireceğim artık sinirden. Makinayı kullanamıyorum. Çamaşır geni dağ gibi birikti. Aşağıya annemin makinasına indiriyorum. İki gündür aşağı in çık, in çıkma aşağıya annemin makinasına çamaşır atıyorum. Şimdi sabah sabah diyorum. Öğleden sonra yine makineye çamaşır atmıştım. O çıkmış. Gidip alacağım şimdi onu sereceğim. Bugün bir daha atmayacağım makineye çamaşır. Çünkü if, saat beş iftar saati yaklaşıyor. O çamaşırı serdikten sonra bir tek yemek yaparım. Yani durum böyle. Yarın gelip yapacaklar. Gelip yeniden pompayı değiştirecekler. Ha bir de ta, tekrar ikinci kez tamire geldiler ya, makinenin içinde suyu öyle bırakıp gittiler. Makinenin kapağı kapalı, içinde su var. Öyle bekliyor makina. Sinir oldum vallahi var ya, yemin ediyorum iki seferdir. E, tamirci geliyor, bir de tamir ederken mutfak, koridor her yer batıyor. Leş gibi oluyor inanılmaz derecede. Çünkü makineden su akıyor bilmem ne falan. Ya kalkıyorum bir de oraları temizliyorum. Bakın ikinci kez oldu. Şimdi yarın üçüncü kez tamir edilecek. Yine her yer batacak. Artık çıldırmak üzereyim bu makinenin yüzünden. Bilmiyorum, bu aralar sinir sistemlerim benim alt üst oldu. Böyle oturduğum yerde artık sıkılıyorum. Sıkıntıdan patlıyorum. Bu maalesef videolara da <laughs> yansıyor. Video çekesim gelmiyor. Modum düştü diyorum işte bu yüzden. Telefonu elime alıp video, videoya başlayamıyorum. Aklımda birçok şey var. Yapacağım birçok iş var. İşlerimi yaparken videoyu başlatayım, çekeyim diyorum. Böyle nazar mı var, nedir bu, ben vallahi anlamadım, çözemedim. Allah sonumuzu hayır etsin. Yarın tamirciler gelecek sabahleyin. Yeniden tamir edecekler. Bakalım. İnşallah başka bir şey çıkmaz ondan sonra diyorum. Ve ben aşağıya inip annemin makinesinden çamaşırlarımı alıp çamaşırlarımı sereceğim. Sonra da görüşürüz.
Burada yine <laughs> katlanmayı bekleyen çamaşırlar. Bir yandan seriyoruz, bir yandan katlıyoruz. Allah'ım ne kadar çok çamaşır çıkıyor, anlamıyorum ben. Ay. Ay yine balkona mı çıksam, ne yapsam, sıkıldım gene evin içinde. Şu iftar hazırlıklarına başlamadan önce. Yakup uyuyor zaten. Bu küçük paşam ne yapıyor? Oyun oynuyor. Oruç tutuyor oğluşum. Oruç tuttuğu için ben de fazla sıkmak istemiyorum. Yoksa onlara da vakit geçirmek zor olur yani. Öbür küçükler ne yapıyor? Bizim odamız böyle. Maalesef bu çocuk odası çok dağılıyor.
Anneciğim, anneciğim, anneciğim.
<laughs> Yapacak bir şey yok ha kızım.
Bize oyunu oynarken gösterir misin?
Ben gösteriyorum zaten. Dur şuradan şöyle yapalım. Pencereden ışık geliyor çünkü.
Bir dakika.
Ne oynuyorsunuz?
Dur. Taş kağıt makas oynuyoruz.
Hmm.
Bak, bak anneciğim bak.
Bilgisayardan.
Hmm.
Taş, kağıt, makas.
Tamam, fazla ses yapmayın ama babanız yatıyor.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Ali gece vardiyasında yine on iki sekiz gidiyor. Gece on birde gidiyor. Sabah dokuz buçukta geliyor. O yüzden şu anda uyuyor içeride. Ses yapmayalım, babamızı uyandırmayalım aşkım.
Ama bak, ama bak, ama bak.
<laughs> Tamam.
Ay hadi şu saçları toplayalım yine. İpek gibi saçlar maşallah. Toka tutmuyor ya.
Anneciğim ben anneciğim anneciğim
Bu saçlar toka tutmuyor. Çok böyle yağ gibi akıveriyor.
anneciğim bir şey söyleyeceğim.
Annem. Söyle aşkım.
Öyle ya bence.
Öreyim mi?
Evet.
Tamam örelim o zaman.
Ama bak örümcek adam.
Tamam annem.
Ne yapıyor?
Biz kızımla videomuzu kapatmaya geldik. <laughs>
Ne diyeceğim?
Ne diyeceğim? <laughs> Ne diyeceksin biliyor musun? Çiçek Cansın ablacığım. Sen e, geçen haftalarda daha önceki videolarımda Aylin'in saçlarını ör, bana yine selam göndersin demiştin. Ben o günden beri aklımdaydı ama e, olmuyordu. Bir türlü fırsat olmuyordu. Hani örüyorum, örmüyor değilim de videoda, yani videoya denk gelmiyordu.
Arkadaşlar. Arka, arkadaşlar bakın.
Videoya denk gelmiyordu. Şimdi yine anne saçlarımı ör deyince ben de dedim hadi videoya da e, dahil edeyim bu anı. Çiçek Cansın ablacığım. Öpüyorum seni. Allah'a emanet ol.
Ben de.
Kızım da sana babaanne diyecekmiş. Babaanne, Çiçek babaanne de hadi.
Babaanne. Çiçek babaanne.
Annem saçlarımı ördü.
Annem şahslarımı aldı.
Ay <laughs> burnuma çarptı kız.
Kaza oldu.
Bak.
Evet. Saçlarını örüyoruz. Çok yakışıyor değil mi?
Evet.
Değil mi Çiçek babaannesi? Kızıma saçları çok yakışıyor böyle ördüğümüz zaman.
Evet anneanne. Evet anneanne.
Babaanne, anneanne. <laughs> Anneanne de diyebilirsin, babaanne de diyebilirsin. Fark etmiyor. Neyse. Ha bir de Satıkor ablacığım, seni de öpüyorum.
Anneciğim.
Selam istemiştin.
Anneciğim.
İnanın e, özellikle selam isteyen takipçilerim var. Ben e, unutmuyorum aklımda ama bazen <laughs> bazen şey oluyor diyorum ya, hani Ramazan dolayısıyla biraz oruç tuttuğumuz için böyle modumuz düşük oluyor.
Anneciğim.
E, zaten şu anda bütün takip ettiğim YouTuber'larda bir mod düşüklüğü görüyorum. Bu da zaten oruçtan kaynaklı bir şey.
Anneciğim. Anne.
E, bu da zaten belli bir süresi var Ramazan ayının. Ramazan ayı geçtikten sonra e, yine eskisi gibi e, videolarımızda biraz daha enerjik oluruz inşallah. Kapı çalıyor.
Anneciğim bir şey söyleyeceğim.
Alper bir kapıya bak annem. Ne kadar modumuz düşük olursa olsun Ramazan ayı bir başka, çok şükür Allah'ıma.
Anneciğim.
Rabbim tüm İslam aleminin, sizlerin tuttuğumuz oruçlarımızı kabul etsin inşallah. Kapanışımızı yapalım.
Anneciğim bir şey söyleyeceğim. Bugün şimdi yemek.
Kızım kapıya da bakmadık. Kim? Ha, geliyorum dayı.
Anneciğim.
Dayım gelmiş. Görüşmek üzere.
Anne, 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 anneciğim bir şey söyleyeceğim.
Hoşçakalın. Sen konuş o zaman.
Arkadaşlar ben ee, ben,
Evet. He.
ben annemle yemek yapacağım. Babaanne ben annemle yemek yapacağım.
Sağ ol dayı. Elinize sağlık. Ben daha valla yemeğe başlamadım.
Hem hem de çekim olarak arkadaşlar babaanne.
Olmaz olur mu ya? Siz yaparsınız da olmaz olur mu?
Bir de yemeği de gösteremeyeceğim.
Ellerine sağlık, ellerinize bereket. Selam söyle.
Gösteremeyeceğim. Bir de arkadaşlar çimeni görüyor musunuz?
Sarma dolma.
Çimen. Ee,
Ne konuştun kız takipçilerle? <laughs> Vallahi size sizle baş başa bıraktım. Ne konuştu bilmiyorum çünkü. Dur dur. Dayım geldi. Yemek getirmiş şöyle. Sarma dolma yapmışlar.
bana yaklaştırma.
Neden?
Kötü kokuyor.
Zeytinyağıyla yapılmış belli. Ee, sevmediği için mis gibi kokuyor. Çok da güzel olmuş. Sağ olsun yengem, dayım düşünmüşler, göndermişler böyle.
Bakın. Arkadaşlar.
Patlıcan dolması, e, yaprak sarması ve şurada da lahana sarması da var.
Kusacağım.
Sağ olsunlar, Allah razı olsun.
Kusacağım.
Ben de artık, çok ayıp öyle söylenmez annem.
Arka... Bir daha.
Nimet o yemek.
Anneciğim.
Sen sevmeyebilirsin.
Ben şimdi yemek yapacağım.
Hı.
Ee, yemek yemeği ya da yemek. Ben susar mısın?
Tamam, şimdi birazdan yemek yapmaya geçeceğiz zaten. Artık iftar hazırlığına başlayacağım. İftar hazırlığını da diğer kanalıma atacağım arkadaşlar.
Yeah!
Yarınki videomuzda yine görüşmek üzere. Hoşçakalın. <laughs>